Merhaba, Aromatik Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır tarif defterimde yer alan, severek yaptığım hem pratik hem lezzetli olan güzel bir tahinli kurabiye tarifi hazırladım. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Malzeme listesini ve ölçülerini açıklama kısmında paylaşacağım. Arzu edenler oradan bakabilirler. Bir ölçü ayçiçek yağı, bir ölçü tahin, bir ölçü pudra şekeri, şeker eriyinceye kadar güzelce karıştırılır. Daha sonra dört ölçü un ve bir paket kabartma tozu kontrollü bir şekilde karışıma ilave edilir ve ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğrulur. Bu arada tabii ki tahinin katı ya da sıvı olma durumuna göre ve unun su alma kapasitesine göre un miktarı değişiklik gösterebilir ama yaklaşık dört ölçü un kullanılmaktadır bu tarifte. Ben dört ölçü un kullandım. Toparlanan hamura bir ölçü ceviz ilave edilir ve hamur güzelce yoğrulur. beş dakika dinlendirilen hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alınır ve yuvarlanır. Üzerine çatalla şekil verilir. Bu arada tabii ki kurabiyenin şekli sizlerin isteğine kalmıştır. İsteyen istediği şekli verebilir. Kare, dikdörtgen ya da kurabiye kalıbı da kullanılabilir. Yuvarlamak benim için daha pratik olduğundan dolayı ben yuvarlamayı tercih ettim. Şekil verilen kurabiyeler yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar alt üst hafif pembeleşinceye dek pişirilir.
Kurabiyeler soğuduktan sonra servis tabağına alınır. Çünkü sıcak almaya kalkarsak dağılacaktır. O yüzden soğumasını beklememiz gerekiyor. Ve yine soğuduktan sonra üzerlerine arzu edilirse pudra şekeri serpilir ve bu şekilde servis edilir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayınız.